Şu cisim hakikaten zamanla kayıtlı, sınırlı. İki zaman ortasında sınırlanmış. Dünse geçmiş. Gelecekse daha gelmemiş. Sen şu anı yaşıyorsun. İşte bu maddi gılaftan, yani şu bedenimiz bizim zamanın içerisinde şey olduğu için, sınırlı olduğu için e, ne yapıyorsun? Zamanla mukayyet olan maddi cismin gılafından sıyrılıp tecerrütle, yani oradan sıyrılıyorsun, soyutlanıyorsun. Ruhen yükselip dün geceki Leyle-i Kadri öbür gün Leyle-i Eid ile beraber bugünkü gibi hazır görmektir. Dün gece geçmiş Kadir Gecesi, yarın da bayram gecesi. Şimdi bunun ortasındasın sen. Ruhen yükseldiğin zaman iki geceyi de aynı anda yaşıyorsun. Ruhen yükseliyorsun. Çünkü ruh zamanla sınırlı olmadığı için dünü de yarın da bugünü de aynı anda yaşıyorsun. Ee, bugünkü gibi hazır görmektir. Çünkü ruh zamanla mukayyet değil. Yani zamanla sınırlı değil ruh. Hissiyatı insaniye ruh derecesine çıktığı vakit, insanların hissiyatı ruh derecesine çıktığı vakit o hazır zaman genişlenir, başkalarına nispeten mazi ve müstakbel, geçmiş ve gelecek olan vakitler ona nispeten hazır hükmündedir. Öyle bir seviyeye geldiğin zaman artık geçmiş gelecek şu günkü gibi yaşanmış oluyor. İşte bu temsile göre dün geceki Leyle-i Kadir'e geçmek için mertebe-i ruha çıkıp maziyi hazır derecesine getirmektir. Evet. Bu temsile göre dün geceki Leyle-i Kadir'e geçmek için, geçmiş olan Kadir gecesine ulaşmak için mertebe-i ruha çıkacaksın hissiyatın itibariyle, maziyi geçmişi hazır derecesinde göreceksin. O zaman bir sene bekleyip de o geceye gelmeye gerek kalmıyor.